Hak yoluna gidenlerin asa olsam ellerine, piri vasfın edenlerin kurban olsam dillerine. Hu. Torunuyuz bir dedenin, tohumuyuz bir bedenin, münkir ile cenk edenin, silah olsam bellerine. Hu. Bir üstada olsam çırak, bir olurdu yakın ırak, yapsalar kemiğimi tarak, yar zülfünün tellerine. Hu. Yönümü yâre çevirseler, vücudumu kavursalar, harmanı gibi savursalar, muhabbetini yerlerine. Hu. Seyrani kaldır parmağın, vaktidir hakka durmağın, deryaya akan ırmağın, katre olsam sellerine, katre olsam sellerine. Hu.